Ben Müslüman feministim. Ateistlerin hakkını savunuyorum. Azınlıkların hakkını savunuyorum. Ben bir Türk'üm. İslam ümmetinin hepsi kadınla kafayı bozmuş vaziyette. Buraya tıkanıp kaldılar. Burayı aşamıyorlar. Bu nedenle Müslüman feminist kadın hareketi İslam'ın en temel yenilikçi sütunlarından birisidir. Burayı aşmadıkça İslam dünyasının önünde bir ufuk da açılmayacak. İşte Konca Kuruş tam da burada bir anlam ifade ediyor. Müslüman kadının özgürleşmesini temsil ediyor. Şiisi, Sünnisi, tarikatçısı, Selefisi, topyekün kadınla kafayı bozmuş bir ümmete çığlık çığlığa yaşadıklarıyla, ölüm evinde bulunan cesediyle adeta bağırarak, o videoda da böyle ağlayarak, haykırarak anlayın beni demek. O nedenle söylemleri çok önemlidir. Onun Müslüman feminist yenilikçi çizgideki söylemlerini diğer bütün Müslüman kadınlarla beraber erkekler de savunmalıdır. Sağda solda birçok Müslüman feminist söylemde bulunan kadınlar vardır. Erkekler vardır İslam'da kadın haklarını savunan. Mesela ben Müslüman feministim. Yani Müslüman kadının haklarını savunuyorum. Müslüman kadının din adına kısıtlanan, Allah, Peygamber, Kur'an diyerek kısıtlanan haklarını alenen savunuyorum. İslam'da feminizm budur. Bunun için kadın olmaya gerek yok. Bütün erkekler bunu savunması lazım. Ben yoksulların hakkını savunuyorum. Azınlıkların hakkını savunuyorum. Ateistlerin hakkını savunuyorum. Ne kadar Müslüman olmayan varsa, ne kadar Müslüman olmayan varsa. Ben bir Müslümanım ama Müslüman olmayan haklarını savunuyorum. Savunmalıyım. Çünkü benim dinim bunu emrediyor. Ben bir Türk'üm, Türkçe konuşuyorum. Türk olmayanın haklarını savunuyorum. Aynı zamanda erkeğim, kadın değilim ama kadınların hakkını savunuyorum.